YouTube. Bugün hayatımda ilk kez Yone oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Sonunda Yone'yi alabildim. Yani bu karakter oynamaktan çok alması daha zor arkadaşlar. Şimdi bak Shen, hayırdır Shen. Evet. Bu Shen agresif Shen'lerden çıktı arkadaşlar. Ama biz de agresif Yone'lerdeniz. First time'da olsak. Bu herifte Ignite var bu arada arkadaşlar, unutmayalım. Trade'leri yendik. Adamda Ignite var ve Shen bu level'larda, level birde özellikle çok güçlü arkadaşlar. Ama biz de fena değiliz ya.
Warwick geliyor sana.
Tamam. Yavaş oynuyoruz chat. Lan o nasıl kaçtı? Warwick hadi oğlum. Tamam, adamın flash'ını aldık. Fena değil.
Ay N T. Kanka base atarsam onları baitlesene.
Oy!
T P'm var. Tamam tamam gelmiyorlar.
Bak E'ye orada kendim döndüm mesela.
T P'm var, bakıyorum valla. Çok ileride ölmezsem ben atacağım kanka. Atacağım. Attır taunt'u. Attım.
Tamam. Nice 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 nice. Tam orada bir şey vardı bu arada. O helal.
Tamam ben kaçıyorum.
Tamam. Şu ana kadar okeyiz ya. Shen'i de yeniyoruz gibi. İlk oynayışa göre chat bir puanlasınız ha. on üstünden kaç? on üzerinden yedi diyen var, sekiz diyen var, dokuz diyen var, bir diyen var, sıfır diyenler de var arkadaşlar.
Kanka ben ona geliyorum ha. Söyleyeyim sana. Biraz döv onu. Okey.
Tamam, dövdüm biraz.
Korkutma bakayım adamı. Ah ananı.
Korktu mu adam? Ultim var ha.
Dur ya. Al hadi.
Tamam. Nice su.
İyisin iyisin. Ne fulluyorsun ikinci?
İkinci E max diyeceğim.
Tamam.
Tamam. Bu adamı keser miyiz peki? Günün soruları.
Kanka adamlar ulti atıyor buraya ona göre.
Aha, Shen ulti mi attı oraya? Kanka ben kuleden plate kasıyorum bu sırada. Gelemeyeceğim oraya. Helal. Helal lan, helal mi? Değil. Şimdi bin dört yüz canlı Shen versus bin iki yüz canlı Yone abi.
Helal oğlum.
Güzeldi bu arada bence.
Shaco topa geliyor. Ben de geliyorum. Onun bir koyalım seninle.
Tamam.
Ne diyorsun? Red'inde herhalde.
Gel kanka.
Geliyor şu an sana.
First tower aldım.
Bak Shen de gelecek, kapışalım. Nerede lan bunlar?
Ay.
Ha buradayım buradayım. Kaan Kaan rahat ol.
Helal.
Devam devam devam.
Döndüm. Bu kadar çıktı Uğur.
Tamam.
Ben base atıp P D'yi bitiriyorum.
Tamam tamam tamam.
Oğlum. Ve bota da roam bakacağım.
Bota falan T P'ye bakabilir.
Bir bota yürüyorum şimdi chat. Şimdi benim mantığıma göre Q stackleyip gitmek daha iyi. bir, iki.
O seninle benim ekranda öldü kanka.
Lan bir can adam. Adam bir can. Ultim var beş saniye. Deneyeceğim ona. Vur. Güzel. Vur.
O da öldü helal.
Helal. Tamam. Sağda solda roamlayarak bir şeyler yapıyoruz da. Blue'yu alabilir miyiz?
Kanka dayan, T P attım. Geliyorum aslanım. Aslanım geliyorum, dayan. Hepsini s- onların.
Ay öldüm. Helal. Burada biraz Q'lar zayıf kaldı chat. Normalde fena değildik. Bir de E'yi çok geç bastım. Öğrenmeye çalışıyorum first time.
O Q'yu boşluğa atıp kayabiliyor musun Kaan?
Evet.
Ya duvardan geçebilirsin o zaman.
Evet geçebilirim bak.
Oğlum o çar her yerden duvardan geçiyor Mert. E, Q, Q falan yapıyorsun.
Çok iyi.
Ne yiyorsun kanka?
<laughs> Uğur. <laughs> Nereden duydun oğlum?
Kanka dönüşüme. Hain pusuya düştük. Ölüyken chatten okumak istiyorum. Neyi yanlış yapıyoruz ya bu çarda chat? Var mı yanlış yaptığım bir şey ya da bunu yapsan daha iyi ol diyeceğiniz var mı? Oynaman yanlış diyen var.
Oynamasan daha iyi diyecekler şimdi.
<laughs> Oynaman.
Böyle sorulmaz o soru ama.
Kanka sen şu an çarı oynuyorsun işte. O çar o kadar. Sen şey mi zannediyorsun?
Öğreniyorum.
Bir anda ona gireceksin, oradan beşini öldüreceğim falan havada.
Evet kanka biraz öyle hayallerle oynadım ama.
Yo o çar öyle değil ya. O kadar.
Değil mi?
Maksimumu sendeki şu an. Senden iyi oynayanı görmedim daha, sana öyle söyleyeyim. Yemin ediyorum bak. <laughs> Bak yemin ediyorum sana gram trollüyorsam. Çarın maksimumu o şu an.
Maksimumu.
Evet.
Peki kanka böyle mesela adamın üstüne yürüyoruz ya.
Ee, yürüdün.
Bu kadar. En güzel combo buydu kanka. Bitti. Helal oğlum.
Öğrendim.
Oy oğlum iyi oynadın ha.
En güzel bu herhalde.
Ay son anda. Son anda.
Orada neler oluyor? Geliyorum oraya.
Burada mevzu derin kaka. Koy orada neyi amına koyayım, en kötü geri dönersin.
Ama gördüler beni kanka.
Çok iyi ya.
Hop siktir git.
Aslanım benim. Sana gördüğüm en iyi yöne şey derken yalan mı atıyorum zannediyordum.
Evet.
<laughs> Kanka Yone iyi oynuyor. Sadece Q'lar bir tık zayıf. O kadar.
Şimdi bir damage testi de yapmak lazım. İlk kez oynadığım için karakterin hasarını kestiremiyorum. Çok vuruyorum, okey.
Bence şu an bir ve birde herkesi alırsın. Split'te.
Baksana oğlum Shen iki yedi zaten kanka. Daha adam ezikmiş.
Kesin alırsın yani.
Kanka bir v birde zaten yeniyorum adamı da. Öldüremiyorum ultim. Burada bu herif beni baitliyor olabilir mi ya?
Allah Shaco gelir Max. Ekko da gelir. Ben de T P atarım kanka. Al attım. Attım, oyna oyna. Ne gerek var?
Oy!
Ne gerek var? T P'ye ne gerek var babacığım?
Sanki böyle daha önce oynamışsın gibi oynuyorsun şöyle ha.
Şey, oğlum ben size diyorum ya bak. Gördüğüm en iyi yöne bu yani çıplak gözle benim oyunlarımdaki yönelere. Biz video falan demiyorum bak. Benim oyunlarımda gördüğüm en iyi yone performansı bu.
Oğlum quadra attın lan. Ha, flash artistik olsun diye.
Artistik flash'ı
Ya tabii kanka o estetik
O da iyi, o da iyi, o da iyi.
ihmal etmedim kanka.
dursun diye kanka.
O da iyi, o da iyi.
<laughs> Helal oğlum. Bu quadra'da atarsın sen bu gazla kanka. Ben seni tanıyorsam şu an fena gaza geldin. Onları.
Kanka yedim.
Oğlum aşağı.
Evet, kötü yaptığım şeyi hemen analiz ediyorum size chat. Q'yla kaçmam lazımdı.
Ekko'nun ultisini yemem.
Bir de Ekko'nun ultisini yedirdim, evet. Ama Death Dance bitti iyi tarafından bakarsak.
Ama şimdi başlıyor asıl P K.
Şimdi başlıyoruz abi. Evet, Yone'ye tekrar on üstünden puanları alalım chat. on üstünden puanlarınızı bekliyoruz karaktere.
on.
on mu? O derece.
Ben on veriyorum.
Ya ben
dokuz dokuz.
dokuz mu?
Aynen Q'lardan kırdım bir tık da kanka.
Kanka ama ilk kez oynuyorum.
benim şu ana kadar gördüğüm en iyisi Dopa. Sen de ondan sonrasın işte. Ben de bir dokuzu sekiz veririm yani.
Boş. <laughs> Boş geldi. Ama herkes sekiz dokuz on veriyor oğlum şu an.
Ama iyi iyi çünkü harbiden de.
İyi kanka. Ben, ama bak ben sana lab'de diyorum ki bu çar tam senin için yaratılmış falan.
Biraz daha öğrenmek lazım ya. Matchup'ları falan.
Durmadan onu oyna kanka. Açık al.
Açık kaldığı her an bunu oynamak lazım.
Ka
Ya al bugün tolerantla oynarken.
ha. Seri seri. Orada banlamıyorlar Diamond birde.
Bak şimdi. Kanka Allah aşkına komboyu izle.
<laughs>
Komboyu izle.
Ne oldu Mert?
<laughs> Seri seri al oradan Yone'yi.
<laughs> Ya seri seri al oradan.
Sen Diamond iki, Diamond üç bir anda.
Geldim geldim geldim. Gir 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 helal. Kanka bir tık uzaktan geliyorum yalnız.
Oy!
At oğlum onu ultiyi. Gir ona.
Ay bak bak. Gel gel bunu da salayım sana kanka.
İşte bu.
Helal Uğur.
Bak bizim böyle grindlamamız lazım bu Elo'yu kanka.
Kanka böyle böyle grindlayalım seninle.
Uğur'a bak. Profesör Akali gibi oynuyor ya.
Bak biz bu Elo'yu böyle grindleyeceğiz. on bir dört, on iki üç her oyun. Ben gidiyorum orada Azir alıyorum sonuna bunu.
Deniyorum, deneme.
<laughs>
Oy.
Oy!
Ben de deniyorum. Bak bak adamların base'inden geldim adeta.
Dene kanka.
O E'si dönerken damage de mi vuruyor bunun ya? Yoksa sadece gölge mi çıkartıyor bu E? Ne yapıyor acaba?
E'si dönerken de damage vuruyor.
Aman Akali harbi can yakıyor yalnız ya.
Uğur'un böyle char'lar oynaması lazım.
Sonra oradan geliyor Kaan diyor kanka ne olur diyor Azir al.
A Ya, Azir ne ya?
<laughs> Azir.
Kanka yalvarıyor, Kaan'ı kıramıyorum kanka.
Azir, Asol, Asol al. <chuckles> Asol al, Yasuo al.
Abi şimdi bir şey deneyeceğim.
Asol aynen.
Ultimin gelmesini bekliyorum ama.
Ben gidiyorum kanka.
Oy, oraya girilmez.
Bak bak babanız.
Kanka girilmez.
Öldü öldü. Helal lan Uğur. Bu dördü de pussy lan bunların. Bir sen delikanlı çıktın ha.
Kanka bunlar. Abi mekanik bunlarla benim aramdaki fark kanka. Ben mekaniklerime güvenirim.
Oy!
Bir, iki, üç. Helal.
Bak geliyor kanka.
Sen bir lifesteal yap tık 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 tık. Seriden. Sen oynadın orayı Kaan.
Benim bildiğim.
Oy!
Oğlum o ne?
Oy oy o Dodge ne?
O ne?
O Dodge ne? Johnny.
Oğlum harbi çok iyi lan.
Oy mutluluk harbiden ya. Oy ya kanka.
Yuko
Kanka bu char bundan
Oy ya.
çar ya.
sonra benim main olsun ya.
Oy ya.
Sen de bunun O T P'si olsana.
Olayım mı la?
Bin de benziyor ha senin kanka bir tık.
Ha, bunun O T P'si ol sen de. Al iki tane kılıcı eline oyna işte.
Oğlum çok cool bu arada bence char da.
Oy ya kanka.
Yone O T P. Yakışıyor da Yone O T P. Kanalın adını da
Hmm.
Main ne?
değiş.
Yone kanka. Yone X Elwind yap.
Aa, <chuckles> kanalın adını da değiş abi.
Oğlum bir de ne alsak la başka?
Kanka oraya bence bir tane daha şey al.
Bak bunu aldım kanka, saçma mı?
Bloodthirster al.
Adamları tekleyeyim diye.
Yo yo güzel güzel.
Duskblade mi?
Adamları
Okey.
Bayağı iyi.
adamları tekleme item'ını çektim.
<laughs>
Belki tekleri zaten tekliyorum da. Şimdi komboyu bu oynayayım, oynamayı bitireyim, üstüne konuşuruz char'ın.
Sen öğret chatte bilmeyenlere.
<laughs> Kaan da ilk defa oynuyor ya kanka, komik geldi bir yandan.
Ne oldu? <chuckles>
Öldüm amına koyayım giderken.
Bak kanka.
Bilerek öldüm ki sen diye adamları.
Oy! Oğlum bu Yasuo'yla iyi gider yalnız ha. Uğur.
Harbiden.
Kanka bilmiyorum ya.
Bir honoru hak ettin sen bu oyun ya. Helal.
Honor honor.
Dön E'ye bir anda. Helal be.
Honor Yone.
Lan ölmeyeyim. Ölmeyeyim lan ölmeyeyim. Öldürmeyin.
Dön geri dön.
Kanka çar çok iyi. Eğleniyorum oynarken deli gibi. Biraz daha bir şeyler alalım.
Oğlum senin her öldüğünde bir iki K üç K paran oluyor. Ben anlamadım bu işi. <laughs> Base'e sürekli full parayla dönüyorsun neredeyse.
Ananızı Shaco'ya vuran orospu çocuğu kim ya?
<laughs>
Ya bu nereden bilsin ki? Adam öyle vuruyor Shaco'ya. Adamın <laughs> hangisi fake'miş, gerçekmiş. Nereden bilsin ya?
Bu Ekko, Ekko dileniyor bu arada. Oyunu kazanmak istiyor herif de. Çok zor onun için. Lan acaba Tiamat falan alınır mı bu çara ya? Saçma mı olur? Bilemiyorum ki.
Çok hızlı lane push diyor ki zaten. Bence bir B T çeksen ya.
Adam, o çarın item'ı B T yani kanka.
Kanka Tiamat'ı da aldım. Oyunu yendik zaten diye. Bu full combo build yaptım. Böyle her şeyi basacağım.
Burst mu diyorsun?
Aynen tek atma build'i.
Kaybedecekler hala oynuyorlar ya.
Yone aldık. Her yöne tek attık ha.
Bu yöne her yöne gider.
Yone ile adamlara yön ver. Aman.
Ananı. Helal. Oy doca bak. Kanka helal.
Uğur. Profesör Akali Uğur.
Ay.
Ay.
Öldür lan onu.
Helal oğlum.
Oy son anda Zhonya hayat kurtardı.
Helal. Oyunu yine gri ekran bitiriyoruz arkadaşlar ama müthiş bir video oldu bence.
Nefis bir videoydu.
Bu yöne sorarlar adama hangi yöne diye. Bu yöneye puanlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İlk kez bak ilk kez oynadım. Bu yöne every yöne gider.